Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Alayım.
İyi akşamlar yenge.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Gelin, gelin, gelin. Hadi bakalım.
Bizimkiler bu akşam çok sakin.
Ya sorma.
Hanım, nöbetçi memur arkadaşlar, dolmalar çok güzel olmuş. Yengemizin ellerine sağlık dediler.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık hatun.
Afiyet olsun canım.
Adım bak Olcay Yüzbaşı da ilk görevinde Çukurca'daymış. Bizden iki sene önce.
Öyle mi? En hareketli zamanda oradaymışsınız. Zor olmuştur sizin için de.
Biraz. Demir yüzbaşı derler ona yenge. Yüreği de bileği de demir gibidir maşallah.
Abartıyor.
Hı. Asıl abartan burada. Aga yavaş. Sildin masayı, eyledin bir an.
Ya bırak çocuk yesin.
Gözüne mi battı lan?
Bir sen, her şey muhteşem olmuş. Ben durduramıyorum kendimi.
Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.
Ye hanım ye. Top topet olsun oğluma benim be.
E abi belli mi cinsiyeti? Oğlan mı şimdi?
Henüz baktırmadık ama oğlan galiba. Yani bilmiyorum. Belki de ben öyle istiyorum.
Sağlıklı olsun da kız erkek fark etmez.
Amin.
Amin, amin.
Amin.
Alo. Ne diyorsun oğlum sen? Kimse yok muydu orada? Lan ben sizin yapacağınız işin tamam.
Ne oldu Murat?
Dayı Berfin kaçmış. Tamam hadi hadi.
Ne demek kaçmış? Hastaneye mi basmışlar?
Çatışma yok kaymakamım. Nöbetçiyi atlatmışlar.
İp mi atlatıyorlar oğlum? Nasıl bu kadar kolay çıkıyorlar?
İçeriden yardım almışlardır.
Hastaneden mi?
O doktor karının bir işler çevirdiği belliydi zaten.